Evet arkadaşlar, bugün Reşat Oyal Kültür Parkı'nı gezeceğiz. Bursa'nın Kültürparkı. Daha önceden benim çocukluk zamanımda bir tek burası vardı seksenli yıllarda geldiğimiz. Şimdiki gibi her yerde park yoktu. Mesela Hüdavendigar Parkı gibi öyle gezilecek pek park yoktu öyle büyük. Herkesin bildiği tek bir park vardı, Bursa Kültürpark. Şu arazisi de Bursa Millet Bahçesi oldu. Daha önceden Atatürk Stadyumu vardı Bursaspor'un. Yıkıldıktan sonra bu hale geldi. Burasını da e, böyle bir milli bahçeye çevrildi. Yürüyüş için güzel, oturmak için, dinlenmek için. Kültür Park'a uzun zamandır ben de girmedim. En son girdiğimde biraz Suriyelilerin gezme yeri gibi olmuştu. Pek Türk vatandaşları yoktu açıkçası. Son haline merak ettim. Şimdi buradan girişi vardı. Eskiden burada stadyumken dükkanlar vardı. İşte ne bileyim köfteciler, maç zamanı lahmacuncular. Çok kalabalık, çok canlı oluyordu burası. Şehrin içindeydi. Buradan da girişi vardı Kültür Park'ın. Bakalım. Herhalde aynı şekilde vardır. Nasıl olmuş gezelim. Şimdi kafa dinlemek için güzel bir yer olmuş. İyi bir bahçe olmuş. Güzel peyzaj yapılmış. Şurası da eskiden şu taraftan girişi vardı. Bakalım hala duruyordur herhalde. Buralarda çay bahçeleri vardı herhalde, şu karşısı. Ender ve Özgen miydi? Bursalılar bilir. Tayyare Açık Hava tiyatrosu mu vardı? Konserler yapılıyordu. Birkaç kere küçükken gelmiştim. Evet, çay bahçesi buydu. Evet, hala duruyor.
Şu tam karşısında da hayvanat bahçesi buradaydı daha önceden. Hayvanat bahçesiydi. Botanik park yoktu o zamanlar. Hatırlıyorum. Aslanlar, ayılar, kurtlar, değişik hayvanlar vardı. Şimdi hava kapalı diye de herhalde pek geleni gideni yok şu an. Hafta içi bir de. Dörtler restoran. Çay bahçesi kapanmış herhalde. Pek canlılık gözükmüyor. Şu büfe eskiden beri vardı ya. Benim çocukluğumda da vardı, hatırlıyorum. Adam hiç kapatmamış fuar büfe. Arkadaşlar şu karşıda duvarın dibi otopark gibi olan yer. Daha önceden hayvanların sergilendiği yerdi aşağı kadar. Sonradan botanik bahçesi kuruldu. Onlar buradan taşındı. Daha da güzel oldu. Burada çok sıkışıktı hayvanlar içinde. Şimdi geniş alanları var. Çocuklar için parklar var. Oturmak için geniş alanlar var. Büyük bir göl vardı. Üzerinde sandallar, o da karşıda kaldı herhalde.
Burası yazın güzel oluyor arkadaşlar. Gezmek için, oturmak için. Bir de şurada karşıda ters ev vardı. Birçok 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 şehirde var bu tersten duran evler, içine giriyorsunuz. Fotoğraf çektiriyorsunuz. İşte tavana masalar tersten asılmış falan. Beyaz eşyalar. Hemen şu köşe bahçe kafenin arkasında olması lazım. Evet, orada. Evet arkadaşlar, ters ev bu. Çok güzel. Daha önceden girdim buraya. Hatta videosunu da çektim. Videolarda vardır. Girişi ücretliydi tabii ki. Gelip bir deneyin. Çok güzel. Şu arabanın olduğu yere çıkabiliyorsunuz. Küçük balkon gibi bir yeri var. Gayet güzel. Hemen altında da şurada Luna Park olması lazım. Şu an hafta içi olduğu için hareketli değil ama.
Akıyor. Tersi.
Burası tramvayın da dönüş yeri herhalde, yer yapmışlar. Tam Luna Park'ın yanında. Tramvayın bir dönüş yeri var ve park etme alanı. Ya burada ne zaman geçirdik çocukken. Çok gelirdik bu Luna Park'a. Sihirli aynalar vardı. Çarpışan arabalara binerdik. Şimdi bomboş. Kimseler yok. Kedilere kalmış. Dönme dolap boş. Tren boş, her yer boş. Ahtapot'un orada bir korku tüneli vardı. En çok ona biniyordum.
Atlı karınca. Tabii ki favori. Çarpışan arabalar favoriydi.
Ben soramam vallahi. Nerede? Tamam ya.
Kuzey sıçramaya tamam.
Şimdi gölün oraya doğru gidelim bakalım arkadaşlar ne var. Kayıklar çekilmiş. Bunlara biniyorsunuz arkadaşlar. Pedal çevire çevire burada gölde tur atıyorsunuz. Bayağı da güzeldi. Burası neymiş? Drift scooter diyor ama nasıl bir şeyse. Kaslar. Kak kuk kak. Vank. Evet, yağmur da geliyor. Yavaş yavaş. Burayı terk etmek lazım.
Bayağı huzurlu, sakin bir yermiş ya, güzelmiş. Kayık süren yok tabii artık şu an. İnsan da yok. Şu arka tarafta bir tiyatro gibi bir şey vardı, konser alanı. Konserler yapılıyordu orada. Hava iyice karardı, yağmur geliyor. Evet arkadaşlar, Reşat Oyal Parkı bu şekilde.